Verdik yeter. <laughs> Daha da vermem ama.
Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Yok sana gerek ya. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Yok sana gerek. Benden iyisini bulacakmışsın yavrum, sen harbi aptalmışsın.
Öyle bir şey yok.
İstemiyorum seni bundan sonra, çok soğudum vallahi kalsın. Artık benim derdim değilsin, yoldan geçen basic birisin.
Yok.
Hiç gelme suratına bakmam, öbür aptallar ölsün diri.
Adı değilsin ama.
Seni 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 çok istedim ama hep bana olmaz dedin.
Aynen.
Bu işler bana koymaz dedim. Şimdi gel benle fotoğraf çek. Bak bak gördün değişti devir. Devran döndü çarkları çevir. Hak hak hako artık business.
Ee,
Bir şey ister kapısına gelir. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Yok sana gerek ya. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Yok sana gerek. Bebeğimin egosuna toz konmaz.
ha.
Sende trip çok, beni yorma. Diyorlar ex'ten next olur mu cana, ex'ten hiçbir kim olmaz.
Vallahi olmaz. Cano biz ayrıldık mı şimdi? Tamam. Ee, yeni yengene bir şeyler yazdım. Çok acayip bir şey oldu. <laughs> Dinlersin. Allah'a emanet ol. <laughs> Kendine dikkat et.
Kalemle çizmişler lan seni. Feda olsun sana tüm verslerim.
Hepsi.
Vallahi sen benim ilham perimsin. Gel yatağıma gel bitmez. Allah'ım benden almış sana vermiş. Hiç şikayetim yok, iyi yapmış. Ben hırsızım ama sen prensessin. Hiç sıkıntı yok bak çok yakıştık.
On numarayı.
Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Yok sana gerek ya. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi salla, bye bye bebek, bye bye bebek. Yok sana gerek ya.
Ako.
Artık kimse için bir sokakta bayılmam. Defalarca kırsalar da hiç kimseye darılmam. Hatırı kalır sol yanımın, vicdanımla savaşmam. Kursağımda kalır ister bir kadınla anılmam. Bütün çabalarım boşa çıktığından, her seferde yenilip de başa sardığımdan, bir ihtimale, bir ihtimale sarılmaktan, bütün hislerimi onun için harcamaktan savaşacak gücüm kalmadı artık. Kabul ediyorum yenilgiyi zaten. Sana sığınamam bir daha mı? Hayır. Daha gülemeden ağlattın zaten. Kurtulup da dostlarıma sarılmayı denedim. Ne yüzüm ne gücüm var. Bir gece sokağında kendimi yakabilirim. Hep bir dert, hep oyunlar. Neyi anlatayım, kendimi vurabilirim. Sebep çok, hep yalanlar. Bir gece aklımı yer böyle çıldırabilirim. Sensiz yapamam.
Sen, ben ve silahım, ha?
Çare ara canı durma, birçoğumuz yaralıyız. Ölümden birkaç adım ötesinde var paradis. Günahlarım Jenga gibi biriktikçe delirdim. O mahalle köşesinde birçok kurşun erittim. Yapışmış yakamıza gayrimeşru sorunlar. Kurtulmayı denedikçe eksiliyor çocuklar. Karakolda ifadeler, sokaklarda şarkılar. Yaşadıkça dahiliz bu hayat denen oyuna. Çocukluktan bileğimde kelepçeler var benim, o yüzden bütün bu şehir bana gelir dar. Bebek, her gecenin sabahında bir mahkemem var. Benim gecelerim uzun, bir ton sıkıntımız var bebek. Bu mahalle yükümüzü verip sırtımıza yürü dedi, bulamadık bir yolunu canne. Sana sorun gibi gözüküyor biliyorum, belimdeki bana çözüm sana olur sadece bahane. Kurşun namluya sürülmüş halde arada aklıma geliyorsun sen de. Yükümüzü verip sırtımıza yürü dedi, bulamadık bir yolunu canne. Sana sorun gibi gözüküyor biliyorum, belimdeki bana çözüm sana olur sadece bahane.